İyi akşamlar tekrar sevgili seyircilerimiz. Akşama doğru programında Almanya'daki seçimleri, Türk-Alman ilişkilerini ve bu ilişkilerin Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinin yansımalarını konuştuğumuz programımız devam ediyor. Konuklarımız Atılım Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Doktor Sayın Hasan Ünal, yine aynı üniversiteden yardımcı doçent doktor Sayın Gözde Yılmaz ve gazeteci arkadaşımız Sayın Zülfikar Doğan'la beraberiz. Bundan önceki bölümde şimdi bir durum tespiti yapmış olduk. Öyle kabul edelim. Avrupa Birliği, Gümrük Birliği, işte tam üye olmayan ve Gümrük Birliği'ne üye olan bir tek Türkiye örneğinden yola çıktık. Konuklarımız bu değerlendirmeleri yaptılar. Şimdi peki ne yapalım noktasına geldik ve Sayın Ünal'a sözü bırakalım. Türkiye'nin dış politikadaki kıymetli yalnızlık mıydı? Öyle bir tanımlama vardı galiba.
Değerli yalnızlık.
Değerli yalnızlık. Teşekkür ederim Sayın Yılmaz. Bu değerli yalnızlıktan <laughs> yola çıkarak Avrupa Birliği ile olan ilişkilerin de durum tespitini yapmış olarak ne olacak şimdi halimiz gibi bir kolay soru soralım size. Buyurun.
Valla şimdi değerli yalnızlığa girmeyelim isterseniz. O değerli mi, zavallı mı belli değil. Oraya girmeyelim ha.
Tırnak içinde kullanmıştım ben onu. Evet.
Şimdi bence buradaki müzakereler, görüşler güzel bir noktaya geldi. Özellikle Sayın Zülfikar Doğan'ın son tespitleriyle çok önemli de bir noktaya, aşamaya geldi. Nedir o? Zülfikar Bey dedi ki yani hepimizin ortak değerlendirmesi, telefonla bağlanan konukların, özellikle Almanya'dan bağlananların zaten Merkel'in 2004 yılında muhalefette iken söyledikleriyle 2005 yılında yaptıkları başbakan olduktan sonra 2009 yılında seçimleri kazandıktan tekrar sonra fazlaca değişmedi. Bunu çok zorlarsanız bu dış politikada şöyle değerlendirilebilir. Taktik düzeyde bazı sanki farklılıklar oluşmuş gibi yaptı. Nedir o? Efendim Avrupa Komisyonu'na bir gidip yapabilir bunu Almanya. Gücü var. Tek başına da yapabilir. Başka ülkeleri yanına da çekerek de yapabilir. Toptan gidin kardeşim biz kapatıyoruz bunu diyebilirdi müzakereleri. Bunun yerine Güney Kıbrıs Rum kesiminin bizim müzakereleri büyük ölçüde bloke etmesinin arkasına sığındı. Almanya içinde yaptığı konuşmalarda Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde yerinin olmadığını söyledi. Olamayacağını söyledi. Bizimkilerle yaptığı görüşmelerde de bunları büyük ölçüde söyledi. Yani sosyal demokratlara göre merkez sağ partilerin belki iyi tarafı bu. Doğruyu yüzümüze açıkça söylemeleri. Çünkü sosyal demokrat partilerde de şu var. Aslında onlar da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olamayacağını biliyorlar ve düşünüyorlar. Fakat Bunu söyleyemedikleri için bunu sanki ırkçı bir yaklaşım falan gibi kendilerinin felsefi çerçevesine uygun olmadığını düşünerek önümüze öyle bir şey getiriyorlar ki mesela orada yok işte çağrıda bulunuyorlar adeta.
Algılanmasın diye.
Yunanistan, Ermenistan, Türkiye ile sorunu olan her kim var gelin talepleriniz neyse koyun masaya dercesine. Mesela şimdi bir önceki Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy Türkiye'nin üyeliğine yapısal gerekçelerle, kültürel gerekçelerle karşıydı.
Sarkozy.
Mümkün değil diyordu. Şimdiki de yani Türkiye Ermeni soykırımı iddialarını tanımazsa, şunu yapmazsa, bunu yapmazsa mümkün değil diyor. Yani aslında ikisinin dediği de aynı yere geliyor.
Aynı şey de.
Şimdi buradan şöyle bir noktaya gitmemiz lazım. Şimdi kızabiliriz, öfkelenebiliriz. Bu 50 yıllık bir süreç bize haksızlık yapıldı. İşte ahde vefa ilkesine tam olarak riayet etmiyor Avrupalılar falan filan diyebiliriz. Ama şimdi devletlerle bireyler arasındaki en önemli farklılık şudur. Bireyler öfkeyle kalkabilir, zararla gene oturur. Ama devletlerin öfkeyle kalkıp zararla oturması doğru değildir prensip olarak. Onun için devletler uzmanlar çalıştırır, bir sürü görüş alır, farklı görüşlerden ortak bir politika oluşturmaya çalışır. Şimdi burada açıkça önümüze çıkmış, eski tabirle tebellür etmiş bir durum var. Nedir bu? Bizim Avrupa Birliği üyesi olmamız bugünkü şartlarda mümkün değil. Gelecekte de, yakın gelecekte de mümkün değil, orta vadede de görünmüyor. Nedir bu sebepleri? Bir, artan nüfusumuz. Biz bugün Avrupa Birliği'ne üye yapılsak birkaç sene sonra
Avrupa Parlamentosu'nda neredeyse Almanya ile aynı üye sayısına.
aynı ama onda geçeceğiz.
Evet.
O da onu biliyor zaten. Şimdi mesela 2050'lere doğru bir projeksiyon yapıldığında Avrupa Birliği'nin nüfusu 500 milyonlardan gerileyecek. Türkiye'nin nüfusu muhtemelen 90-100 milyonlara tırmanacak. Böyle bir durumda 600 milyonluk bir Avrupa Birliği düşünün. Bu Avrupa Birliği'nin 6'da biri Türk olacak. Yani bunu Almanya'nın veya başka bir ülkenin kolaylıkla kabul etmesi mümkün değil. Yani biz diyoruz ki 10 ülkeyi birden aldı. 10 ülkeyi topluyorsunuz, toplam nüfusu Türkiye kadar etmiyor. <laughs> Yani şimdi onun için bu çok önemli.
Hatta şimdi bir de teşvik veriyoruz biliyorsunuz, hazırlıklar var. 3 çocuğa teşvik.
Şimdi o doğru mu
Nüfusu daha da
Yok, onu
değil mi ayrı bir konu, evet.
arttırmak için.
5'e çıkardık onu.
Ha.
Evet.
Şimdi dolayısıyla bu önemli bir yapısal bir konu.
Evet, yaşlanan nüfus endişesi.
Yapısal bir konu niye? Yani siz Türkiye'nin nüfusunu azaltamazsınız parlamentodan bir AB uyum yasası geçirerek. Değil mi? İki, şimdi Türkiye'nin coğrafyası Avrupa Birliği'ne çok amiyane tabirle ters geliyor. Nedir bu? Türkiye Orta Doğu'nun en sorunlu ülkeleriyle en uzun sınırlara sahip olan bir ülke.
Komşu.
İşte Irak öyleydi. Halen o sorunlar, Irak'la ilgili sorunlar çözülmüş değil. Suriye işte yani hiç söylemeye bile gerek yok. İran. Bir de bu ülkelerle Güvenlik sorunlarının ötesinde bu ülkelerin hemen arka planında yer alan mesela Pakistan, Hindistan, Afganistan bölgesinden İran üzerinden Türkiye'ye yoğun miktarda kaçak göçmen giriyor. Bunlar Avrupa Birliği'ne gitmeye çalışıyorlar. Şimdi Türkiye'yi siz Avrupa Birliği üyesi yaptığınızda
Avrupa Birliği'nin sınırları Türkiye'nin sınırları olacak doğal olarak.
Türkiye'nin sınırları olacak. Hem bu kaçak göçü teşvik edeceksiniz Avrupa Birliği'ne. Çünkü bu Türkiye şu anda coğrafi bir rezervle uyguluyor söz konusu anlaşmayı. Ve Türkiye'ye siyasi sığınma talebinde bulunamıyor bu insanlar. Hem de Türkiye'nin zaten bu ülkelerle var olan mevcut sert güvenlik problemleriyle yüz yüzesiniz.
Evet.
Şimdi Washington'dan bakıldığında, yani bu ülkede, bu coğrafyada bir şeyler yapmak isteyen bir Avrupa ülke olan Washington'dan bakıldığında Türkiye'nin bu coğrafyası belki bir avantaj. Ama bu tür stratejik planlaması henüz olmayan ve belki de hiç olmayacak olan bir Avrupa Birliği açısından bakıldığında Türkiye'nin durumu tam bir sorun.
Sayın Ünal, burada bir duralım.
Üçüncü bir şey de sadece bir cümle söyleyeyim. Avrupa Birliği'nde şöyle bir kavram gelişti. Efendim biz belli bir kültür üzerine inşa ettik birliği. Özellikle Soğuk Savaş'ın sona ermesi ve Doğu Avrupa'nın da Avrupa'ya eklemlenmesiyle birlikte ve o kültür tartışması başladığında Türkiye o kültürün antitezi gibi görülüyor. O tarih ve kültür tezinin karşıtı gibi görünüyor. Yani ötekisi gibi görünüyor. Orada zaten Türkiye'nin yer alması mümkün değil.
Evet.
Şimdi burada karşımızdaki sorun şu. Demek ki bizi almayacaklar. Almıyorlar, söylüyorlar. İki, bu Avrupa'daki krizle birlikte şöyle bir soru daha çıktı. Peki bunu girmek için uğraşmaya değer mi? Üçüncü, belki daha önemli soru da şu. Bütün bunlara kızıp böyle Orta Anadolu'da kullanılan bir tabirle kavağı kökünden budayıp sırtımızı dönüp lanet olsun size mi demek?
Avrupa Birliği defterini kapayalım mı?
Bence bu yanlış. O zaman ne yapmak lazım? Güzel güzel Türkiye'nin menfaatini, evet, onu düşünelim.
Bunu sonra tartışalım çünkü. Bunu ne yapmak lazım sorusuna tekrar geleceğiz. Bu sefer gerçekten kısa bir ara. Artık kısa zaman çok görece bir kavram ama 6 dakika sonra birlikteyiz sevgili seyirciler.